Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bugün <clears throat> nani bug'ını deneyeceğiz. Haritayı yaptım. <clears throat> Hemen başlayalım. <clears throat> İnşallah olur. İki yük yeter. <clears throat> Vurma bak, vurma. Tamam dur. Can basak, dur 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 dur. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hadi bismillah. Ya sen ya. <laughs> Arkadaşlar az öncekinde olmadı. Şimdi bir daha deneyeceğiz. İnşallah olur bunda. Yüklemence gerek yok. Hop yapmıyor da. Tamam o zaman görüşürüz. <clears throat> Bekle. Can bas. Fulle canı. Tamam dur. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Bek basma. Ya bu sefer de ben yapamadım. <clears throat> Arkadaşlar benimki olmadı. Bir daha deneyeceğiz. Hemen hazırlanıverelim. Hadi bismillah. Gerek yok abi. Tamam. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Yaptık. Yaptık sonunda ya. Arkadaşlar yaptık. Mükemmel bir vakti. Arkadaşlar sonunda yaptık. Sonunda. Videomuz bu kadardı. Ee, like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.